Rusya'nın Ukrayna saldırısından önce birçok ülke Ukrayna'da bulunan vatandaşları için uyarılarda bulunarak ülkeyi terk etmelerini istedi. Halk TV'de İpek Özbey'in sunduğu programda konuşan CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Türkiye'nin Ukrayna'daki vatandaşlarını uyarmadığını söyleyerek Türkiye'yi büyük bir devlet olmamakla itham etti.
Amerika görmüş, bir aydır söylüyor. Bu görüşmeleri görüp gerekli istihbarat paylaşımları da kendin yerel unsurlarından aldığın sağlıklı istihbarat bilgisiyle sen onları dönün yurdunuza demediysen, onlar şu anda bunu televizyondan değil de sığınaktan izliyorlarsa ve tedirginlerse büyük devlet olma noktasındaki sorumluluğunu yerine getiremedi.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da hükümeti bu konuda duyarsız olmakla suçladı. Özdağ, Twitter hesabından yaptığı paylaşımında, bütün ülkeler vatandaşlarını zamanında Ukrayna'dan çıkması için uyarırken saray rejimi Ukrayna'daki Türkleri uyarmadı. Şimdi binlerce Türk Rus ordusunun saldırısı altında yaşam savaşı veriyor. Halkına karşı bu kadar duyarsız başka bir hükümet yoktur diye yazdı. Özgür Özel ve Ümit Özdağ hükümeti Ukrayna'da kendi vatandaşlarını uyarmamakla suçladı. Peki gerçekten de öyle mi? Hükümet Ukrayna'daki Türk vatandaşlarını uyarmadı mı? Özgür Özel'in konuştuğu Halk TV canlı yayınına Ukrayna'nın başkenti Kiev'den arayarak Hikmet Samet Alemdar isimli bir Türk vatandaşı katıldı. Alemdar, yaptığı konuşmasında Büyükelçiliğin kendilerine günler öncesinde mesaj attığını, gerekli tedbirleri uygulamaları konusunda bilgilendirdiğini duyurdu.
Bakanlığımız, Büyükelçiliğimiz aslında bu savaş başlamadan 10 gün önce yaklaşık 15 bin kayıtlı, buraya kayıtlı Türk vatandaşının tek tek arayarak veya mesaj göndererek orada acil işiniz yoksa lütfen ülkeyi terk edin dedi. Yani 15 bin kişiye burada mesaj da geldi, arandık da.